Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Kılıçdaroğlu'ndan U dönüşü. CHP'de çatlak büyüyor, olay iddia. Seçim gecesi MYK üyelerinin toplu istifasını, başarısızlık algısı oluşur, diyerek geri çeviren CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, kendisine yönelik eleştirilerin artması üzerine çark etti. Zaman kazanmak ve toplumun öfke ateşini düşürmek için ara dönem MYK'sı kurmaya karar veren Kılıçdaroğlu, iddialara göre yarın mevcut MYK üyelerinin toplu istifasını kabul edecek. Koltuğu koruyabilmek için yerel seçimlere kadar kurultayı erteleme gayretinde olduğu öne sürülen Kılıçdaroğlu tepkileri dindirmek amacıyla istifaları onaylayacağı bildirildi. Yarın saat 13.00'da gerçekleşecek olan MYK toplantısı öncesi CHP Genel Merkezi'nde Tuncay Özkan'ın şimdiden odasını boşaltmaya başladığı, CHP Genel Sekreteri Selin Sayek Böke'nin ise istifa sonrası akademisyenliğe dönmeye hazırlandığı aktarıldı. Öte yandan dün TBMM'de konuşan CHP Grup Başkan Vekili Öz-Gür Özel de meclisteki görev değişiminin sinyallerini verdi. Yemin töreninin ardından cumartesi günü kapalı grup toplantısı yapacaklarını açıklayan Özel, hiçbir şey olmamış gibi siyaset yapamayız, dedi. Toplantıda bir grup başkanı ve 3 grup başkan vekili seçeceklerini belirten Özel, hem kendisinin hem de Engin Altay'ın grup başkan vekilliğine talip olmadığını duyurdu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.